Bakın bu beş yüz bin takipçili TikTok hesabım zaten şurada yazıyor. Görüyorsunuz zaten otuz yedi milyon beğeni var. Yani bu hesap bildiğin beş senelik hani el emeği göz nuru bir hesaptı. Gördüğünüz gibi hesap uyarısı yazıyor. Hesabım uyarı yiyor ve hesabınıza erişimi kaybedebilirsiniz diyor. Ben de hemen hesabım kapanmaz değil mi? Ya da kapansa yardımcı olabilir misiniz diye bir mesaj atıyorum. Böyle bir mesaj alıyorum. Hesap engellendi diye. Bana herkes yazıyor. Sezer TikTok'un kapatılmış. Koş kalk uyan. Arkadaşlar öncelikle herkese yepyeni videodan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum. Yani YouTube'dan bahsediyorum. Uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum. Ve bunların belirli bir sebebi var. Onları sizlere anlatacağım. Yani başıma çok talihsiz olaylar geldi. Bunlardan bahsedeceğim. Özellikle herkesin merak ettiği beş yüz bin takipçili Sezer'in TikTok hesabı neden kapatıldı? Yani Sezer P U B G'nin hesabı neden kapatıldı? İnsanların bilmediği bir şey mi yaptım? Ya da bir kuralları mı ihlal ettim? Bunların perde arkasını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Buna geçmeden önce şunu söylemek istiyorum sizlere. Yani YouTube'da otuz bin abone olmuşuz. Çalınan kanalım biliyorsunuz zaten iki yüz yetmiş bin abonelerdeydi. Neden burası yüz bin olmasın ya da neden kaliteli içeriklerle devam edip kitlemizi büyütmeyelim diye düşündüm. Bakın son videom iki ay önce, e, bu iki aydır çektiğim zulümleri size anlatacağım. Fakat şu an çok pozitifim gördüğünüz gibi. Çok enerjiyim. Çünkü Allah'a şükür yani başıma ne kadar kötü şey gelse de yani Allah bir şekilde herkese kalbinin ekmeğini veriyor arkadaşlar. Şimdi TikTok'um neden kapatıldı? Onları size anlatacağım. Yani kademe kademe anlamanız için şöyle bir sayfa hazırladım. Hatta bir saniye göstereyim size.
Two hours later.
Bakın böyle bir sayfa hazırladım size. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada yöneticime yazıyorum. Bey selamlar. Böyle bir şey atıyorum arkadaşlar. Şunu size göstereyim hemen. Bakın bu beş yüz bin takipçili TikTok hesabım zaten şurada yazıyor. Görüyorsunuz zaten otuz yedi milyon beğeni var. Yani bu hesap bildiğin beş senelik hani el emeği göz nuru bir hesaptı. Gördüğünüz gibi hesap uyarısı yazıyor. Buradan hesabım uyarı yiyor ve hesabınıza erişimi kaybedebilirsiniz diyor. Ben de hemen hesabım kapanmaz değil mi? Ya da kapansa yardımcı olabilir misiniz diye bir mesaj atıyorum. Orada işte bana ses atıyor. Ses de kurallara dikkat etmem gerektiğini, biraz daha böyle yani kısaca dikkat et diyor bana. Sonra şöyle bir mesaj alıyorum. Hesap engellendi diye. Bana herkes yazıyor. Sezer TikTok'un kapatılmış. Koş kalk uyan. Cuma günü hiç unutmuyorum. Hangi tarih bilmiyorum. Ekim sularında. Cuma günü Cuma'ya gideceğim. Cuma öncesi böyle bir mesaj alıyorum. Öyle hayallerim yıkılıyor ki bitiyorum. Ne cuma kalıyor Allah affetsin, ne başka bir şey kalıyor. Kara kara düşünmeye başlıyorum. Hemen tekrardan yazıyorum. Bakın zaten burada tarih yazıyor. yirmi Ekim. Konuştuğumuz konu başıma geldi. Hesap engellendi diye atıyorum. Bakın burada zaten hesap engellendi. İşte kalıcı olarak engellendi. Böyle bir şey geliyor ve devamı zaten itiraz etme, işte ihlal nedeni, bunlara geleceğim.
Two hours later.
Fakat bunları anlatmadan önce tüm konulara hakim olmanız için yani TikTok'umun neden kapatıldığını sizlere bahsedeyim. Yani gerçekten dolandırıcılık mı yaptım? Ne yaptım ben TikTok? Yani bu kadar insanın bana güvendiğini, birçok insan benden U C alıyor.
Birçok insan benden hesap alıyor. Sizlerin göremediği bir şey mi yaptın? Yani arka planda bir dolandırıcı mı yatıyor arkadaşlar? Ne diyeyim şimdi? Sizlere bunları tek tek anlatacağım. Yani gülüyorum ama bakmayın güldüm arkadaşlar. Allah çarpsın içimde fırtına ağır kopuyor bir yandan. Sadece biraz daha pozitif davranmaya çalışıyorum ki yani bir şeyler, çünkü geçmişe takılıp gidersek takılırız orada, yani yürüyemeyiz. Şimdi sizlere anlatacağım abi. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle hesap uyarısı göstermiştim ya size. O hesap uyarısı benim hesabıma geldiği zaman hiçbir şekilde kuralları ihlal edecek bir şey yapmadım. TikTok'a aykırı herhangi bir şey yapmadım. Sadece nefret içerikli videodan kaynaklı hesap uyarısı geliyor hesabıma. Zaten ondan sonra kapanıyor. Bir ihlal daha yemiştim. Ondan sonra kapanıyor. Ve videolarda şu şekilde. Adam geliyor bana önce yumruk atıyor. Ben de sonra ona bıçak atıyorum. İtaat videosu şeklinde ama videoda küfür, argo herhangi bir kötü bir şey yok. Sadece açıklamalarım şu şekildeydi benim. Sizin yürümeye çalıştığınız yolları ben çoktan geçtim gibi. Hani böyle birazcık yani gider yapıyorduk sadece. Ve TikTok bunu algılayamadığı için nefret içerikli videodan kaynaklı ihlal atıyordu. İhlal cepte. İhlal yiyorduk ve beş senedir kullanıyorum ben bu TikTok'u arkadaşlar. Yani bir düşünün, şöyle bir aklınızın ucundan bir geçirin. beş senede bu adam ne kadar ihlal yemiş olabilir? Dünyanın ihlalini yedim. Videolarda da hiçbir zorbalık herhangi bir şey yoktu. Hata yaptığım videolar da vardı evet. E, nasıl hata yaptığım videolar vardı? Mesela bazı videolar oluyordu. Videonun içerisinde küfür oluyordu. O küfürü ufak tefek sansürleyemiyordum mesela. O ihlal yiyordu. O benim gerçekten hak ettiğim bir şeydi. Yani o videonun ihlal yemesi. Fakat sadece iş ihlalle bitmiyor arkadaşlar. İhlalleri sürekli olarak yiyordum ve TikTok kapandı. Tamam mı? TikTok kapandıktan sonra zaten ben hemen yetkilime yazdım. İşte nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl bir yol izlemeliyiz. Yani benim bu TikTok'u açmam lazım. Benim tüm ekmek teknem burada. Hani bunu açmamız lazım. Sonra bana dediği şey, ihlal yiyen videolarını kaldırdığın için TikTok hesabını maalesef açamıyoruz. Çünkü ihlal yiyen video ortada yok. Nasıl itiraz edeceğiz? Nasıl itiraz edebiliriz? İhlal yiyen video yok ama. Öyle düşünün arkadaşlar. Yani ihlal yiyen video olmadığı için itiraz edemedik. Onun dışında son ihlallerim, hani hesap uyarısından sonraki ihlallerim U C işinden kaynaklıydı. U C işini de ben e, yayınlarda zaten e, kendi çapımda bir şeyler yapıyorum. Ufak tefek gelirim var. E, onun dışında ekstra bir gelir olsun diye. Yani zaten bunu bir insan neden yapar? Para kazanmak için yapar. Daha çok başarı için yapar. Daha güzel işler yapmak için yapar. İşleri büyütmek için yapar. Benim de böyle hedeflerim vardı. Genciz, kendi çapımda bunları yapmayı düşünüyordum. İşleri büyütmek istiyordum. Yani aslında baktığınız zaman arka planda gece on ikiden sabah yediye kadar yayın yapan bir insan, gece tekrar on ikiye gelene kadar, saat on ikiye gelene kadar spor yapan, hesap al sat yapan, U C satan, hani böyle bir insan yatıyor. Çok çalışıyorum arkadaşlar, Allah var. Hani her şeye rağmen yine mutluysam bu kadar çalışmamın, emeğimin karşılığını insanlar ve Allah verdiği için mutluyum zaten. Hani U C işinden dolayı da anlayacağınız bir ihlal yedik ve ihlal de bana hemen gösteriyorum. Sahtekarlık ve dolandırıcılık diyor bak.
İhlal nedeni sahtekarlık ve dolandırıcılıktan dolayı ihlal yiyor, yiyorum ben. Ve videoda bahsettiğim konu da şu arkadaşlar. Size kısaca anlatayım. Arkadaşlar işte U C almak istiyorsanız güvenilir bir şekilde benden alabilirsiniz diyorum. Yani bu işi zaten ek gelir için yaptığımı söylüyorum. Bunda utanılacak bir şey yok. Helalinden adam gibi, e, kimseyi kandırmadan kendi ekmeğimdeyim arkadaşlar. U C işi yapmak istedim sadece ekstra olarak. Boş durmak istemedim çünkü. Ben bu hayatta çünkü mücadele vermek istiyorum. Yani iyi bir hayat yaşamak istiyorum. Daha çok kazanmak istiyorum. Daha çok bir şeyleri başarmak istiyorum. İşlerimi büyütmek istiyorum. Bunlarda utanılacak bir şey yok ki. Gencim abi, ne yapacağım ki? Sokakta mı sürteceğim? Bunlardan kaynaklı kısaca böyle bir işte olay oldu. Böyle bir mevzu oldu. Sonra TikTok'umu açamadım. Dediğim gibi TikTok'umu açamamamın en büyük sebebi beş senedir birikmiş ihlaller ve onun yanında ihlal yiyen videolarımı sildiğim için. U C videosundan da ihlal yedim. Onu sildiğim için itiraz edilecek bir video kalmadı abi ortada. Böyle bir problem yaşadık. Tüm her şeyi bir yana bırakıyorum arkadaşlar. Geleceğe dair ne yapacağız? Şimdi sizlere bunu anlatayım. Yani nasıl bir planım var onu anlatayım. Boş durur muyuz? Tabii ki durmayız. Emek veren bir insanız, çalışan bir insanız. Yeni bir TikTok açtım. Onu göstereyim sizlere. Beni buradan takip edebilirsiniz. Yani takip etmek isteyenler, dediğim gibi sistemimi anlattım. Gece on ikiden sabah yediye kadar yayın yapıyorum burada. Yayınlarım iki yüz elli işte yedi yüz elli arası git gel yapıyor. Yani sabit iki yüz elli kişi izliyor. İddialı maçlar yapıyoruz. Gelmek isteyen varsa beklerim. E, ille iddia koymak zorunda değilsiniz ya da bir destek olmak zorunda değilsiniz. Maddi olaraktan bahsediyorum. E, izleseniz bile yeterli benim için. Atraksiyonlu, keyifli, heyecanlı maçlar çıkarmaya çalışıyoruz. İnsanlar da iddia koyuyor, destekliyor zaten. Allah razı olsun. Yeni TikTok'umu zaten sizlere gösterdim. Onun dışında hemen şunu göstermek istiyorum. Bu da benim U C Instagram sayfam arkadaşlar. Diğerinde sanalcılar. Lanet olsun o lavuklara. Onların var ya yatacak yeri yok. Onlar benim bedduamı yedi. Instagram hesabımı kapattılar. Yeni açtım. O da burada. Hepsinin linkini açıklamaya koyacağım. U C almak isteyenler, hesabını işte satmak isteyenler, hesap almak isteyenler, hepiniz benimle buradan iletişime geçebilirsiniz. Ee, buradan güzel U C satışları yapıyoruz. Önceden tabii daha iyiydi Instagram kapanmadan önce. Çünkü o Instagram'da belirli bir müşteri vardı. O müşterilerle de günlüğümüzü çıkartıyorduk. Yani günlük ek bir para bırakıyordu bana. Tabii bu hakkım da oluyordu arkadaşlar. Ben de yani satış yapıyordum sonuçta. Bu da benim siparişlerim arkadaşlar. Yani bugün beş tane sipariş verebilmişim. Çünkü Instagram hesabım dediğim gibi kapatıldı. Her zaman yoğun bir sipariş olmuyor. Yani günlük en aşağı bir on on beş sipariş oluyordu Instagram kapatılmadan önce. Maalesef ki Instagram'ım kapatıldı. Bundan dolayı şu an günlük beşe düştü. Tekrardan toplamaya çalışıyorum. Umarım bu Instagram hesabı da kapanmaz. Zaten WhatsApp grubumuz da var. Oraya da hesap düştüğümü atıyorum. Yayın açacağım zaman işte link atıyorum. Oraya da gelebilirsiniz. Oranın da linkini koyarım. Hepsi açıklamada olur. Sadece şu süre zarfında başıma bu kadar kötü olaylar gelmişken bakın YouTube'um çalındı, TikTok'um kapatıldı, Instagram'larım kapatıldı. Bak Kur'an çarpsın. Yemin ederim şu bak kendim diye söylemiyorum. Ben normalde kendimi öven bir insan değilim. Ama gerçekten arkadaşlar yemin ederim Allah bana bu mücadeleci ruhu veriyor yani. Ben abi çarpışıyorum ya. Kur'an çarpsın savaşıyorum ya.
Savaşıyorum ben tek başıma.
Kısaca e, şimdi önümüze bakmaya devam edeceğiz. Yani TikTok'tan yayınlara, e, YouTube'a da başlamayı düşünüyorum bu arada. Bunu hiç söyleyemedim. Şu an videonun bu kısmına e, söylemem nasip oldu. E, YouTube'da otuz bin olmuşuz zaten. Bakın en son videoyu iki ay önce attım. Böyle yüksek killi maçlar e, paylaşacağım. Yayında oynadığım maçları paylaşacağım. Hani sizlerin desteği lazım. Bana bir zor günde hani beni tutup sırtlayacak birisi varsa o da dostlardır arkadaşlar. Gerçekten dost olanlardan tek bir isteğim var. O da sayfalarda üşeniyor olabilirsiniz. Mesela Instagram'ı takip etmek istemiyor olabilirsiniz. Ya da başka bir şey yapmak istemiyor olabilirsiniz. Daha gidemem diyebilirsiniz. Ama beni burada izlediyseniz abi, benim dostumsanız bana şu zamanda destek olmanız lazım. Çünkü gerçekten bak mental olarak kötüyüm. Yani güldüğüme asla bakmayın. İçimde fırtınalar kopuyor bakın. Kimse yani anlayamaz bunu belki de ya da belki de anlayabilirsiniz, bilmiyorum. Buradan beni desteklemenizi istiyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olarak, bildirimleri açarak bundan sonraki hedeflerime gitmeme yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olarak ve bildirimleri açarak. Attığım videodan link alırsınız, ne bileyim bildirim alırsınız, bir şey olur yani düşer, izlersiniz. Belki güzel gider, hoşunuza gider, izlemeye devam edersiniz. Eskiden yaptık, neden yapamayalım? Ümidim var. Umarım yani bu ümidim burada ukde kalmaz ya da kırılmaz. Bir şeyleri daha başarmaya devam ederiz. Allah'tan tek dileğim bu. Yani Allah herkesin kalbine göre veriyor. Bundan da hiç şüphem yok. Çünkü bak ne kadar TikTok'umuz kapansa da bundan öncesinde çok kötü durumlara düştüm. Yani yemek sepetine kadar düştüm ve Allah beni oradan kalkmamı tekrardan nasip etti. Şu an gelirimiz güzel. Ondan sonra izlenmemiz ideal. Yani bunları daha yüksek yapmak, daha işte iyi şeyler başarmak istiyorum. Umarım yani bu zor günlerde benim yanımda olursunuz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Şunu da son kez söyleyeyim. Belki araba almayı düşünüyorum şu an. Belki onun da videosunu yaparım. Onun dışında zaten kirli maçlar paylaşacağımı söyledim. Hepinizi çok çok öpüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda umarım ama umarım görüşürüz arkadaşlar. Bildirimleri açtıysanız videoyu da beğenmeden çıkmazsanız çok mutlu olurum. Videoyu beğendikten sonra tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri arkadaşlar.